Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetli mi lezzetli, mayasız, nefis bir börek tarifi hazırladım. Yapılışı oldukça pratik geliyor bana ama <laughs> yapınca artık birazcık tabii zamanınızı alabilir. Tabii bu lezzete değer. Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden bu güzel tarifimizin yapımına başlayalım. 1,5 su bardağı ılık sütü yoğurma kaseme alıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, alabildiği kadar un ilave ediyorum. Ortalama 3,5 su bardağına yakın un kullandım ama lütfen unu azar azar ilave edip yoğurun. Bazen böyle ne kadar bardak ölçüsü versem de unun miktarı kalitesine ve tabii ki markasına göre de değişebiliyor. Hamuru kasede biraz toparladıktan sonra tezgahın üzerine alıp iyice yoğuruyorum. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra temiz bir poşetin içerisine alıyorum. Ortalama bir yarım saat kadar dinlenmeye bırakıyorum. İsterseniz bezeleri ayırdıktan sonra da dinlendirebilirsiniz. Ben her iki aşamada da dinlendirdim. 150 gram kadar tereyağını eritiyorum. Üzerinde biriken köpükleri bir kaşık yardımıyla alıyorum. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave edip bir kenarda beklemeye bırakıyorum. Dinlendirmiş olduğum hamuru 4 eşit parçaya kestikten sonra bezelerimi hazırlıyorum. Bezeleri de hazırladıktan sonra eğer vaktiniz varsa mutlaka bir 20-30 dakika kadar dinlendirin. Ben çok dinlendiremedim ama yine de fena değildi. Tabii hamur ne kadar dinlenirse o kadar rahat bir şekilde açılır. Hamuru açarken arada üzerine un serpiştirebilirsiniz. Ben tabii bu kısımları biraz daha hızlandırarak gösteriyorum ki izlerken sıkılmayın diye. Hamuru büyük boy fırın tepsisi boyutunda olacak şekilde açtım. Çok aşırı ince bir hamur yapmanıza gerek yok. Üzerine tereyağı sıvı yağ karışımını sürüyorum. Her iki taraftan iç kısma yelek gibi katladıktan sonra her katına tabii tereyağı sıvı yağ karışımını gezdiriyorum. Ve son parçayı da üzerine kapattım. Kare formunu verdim. Bir kenarda bekletiyorum.
İkinci bezeyi de aynı şekilde açıyorum. Arada mutlaka üzerine un serpiştiriyorum ki masaya veya tezgaha yapışma durumu ortadan kalksın diye. Bu işlemde ister merdane ile ister oklavayla açabilirsiniz. Ben merdaneyi kullanırken daha pratik olduğum için merdane ile açmayı tercih ediyorum. Büyük boy fırın tepsisinin ebatında olacak şekilde, aslında tam büyük boy fırın tepsisi de değil, çok aşırı inceltmenize gerek yok dediğim gibi. Büyük boy fırın tepsisinden de hatta bir tık daha küçük açtım. Tekrar aynı şekilde üzerine tereyağı sıvı yağ karışımını sürüyorum. İlk hazırlamış olduğum yufkayı tam ortasına yerleştiriyorum. Ve üzerine yufkanın bir kenarını kapatıp tekrar yağlıyorum. Diğer kenarını kapatıyorum. Yağlama işlemine devam. Ve kare formunu aldıktan sonra bir kenarda dinlenmeye bırakıyorum. Diğer kalan iki bezeye de aynı işlemi uyguladım. Açtıktan sonra ilkini katlayıp kenara bırakmıştım zaten. Son bezeyi de açtım ve yağladım. Tekrar aynı işlemleri tekrarlıyorum. Bu kısımları zaten videoda da izlediğiniz gibi. Yağlayıp kare formunda verdikten sonra bu şekilde üzerini kapatın. Ortalama varsa vaktiniz bir 40 dakika, yoksa 20 dakika dinlendirin mutlaka. Bu sayede daha rahat açılacaktır. Üzerini kapattım. İç malzemesi olarak bir kase beyaz peynir, yarım demet de maydanozu küçük küçük doğrayıp ilave edip iyice karıştırdım. Dinlendirmiş olduğum yufkalarımı büyük boy dikdörtgen fırın tepsisi boyutunda olacak şekilde açıyorum. Önce elimle, daha sonra merdaneyle iyice inceltiyorum. Tabii çok aşırı inceltmenize gerek yok. Bu arada her videoda olduğu gibi tarifimi tam da bu kısma kadar izlediyseniz küçük dahi olsa bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok kıymetli, altın değerinde. Bu videomu izlediğiniz halde kanalıma abone değilseniz hemen şimdi abone olabilirsiniz. Kenardaki zil işaretine basarsanız da paylaştığım tariflerden anında haberdar olursunuz. Bu sayede herkesten önce tariflerimi izlemiş olacaksınız. Tabii beni sadece YouTube'dan değil, eğer isterseniz Facebook'tan, Instagram'dan, hatta TikTok'tan bile hayalimdeki yemekler olarak takibe alabilirsiniz. Hazırladığım yufkayı açtıktan sonra ortadan ikiye kestim. Uç kısmına peynirli iç malzemesini yerleştirdim ve dikdörtgen formda olacak şekilde katlıyorum. Kenar kısımlarını da hafif içeriye doğru kıvırdım ki peynirler taşmasın diye. Bu tariften toplam 4 adet börek çıkıyor. Bu arada hazırladığım börekleri de merdane ile biraz daha inceltiyorum. Çok aşırı inceltmenize gerek yok ama biraz daha düzgün bir formda olması için hafif merdane ile açmanızda fayda var.
İkinci yufkaya da aynı işlemi uyguluyorum. Böreklerimi hazırladıktan sonra yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine aralıklı olarak yerleştiriyorum. Bir adet yumurtanın sarısını bir fırça yardımıyla böreklerin üzerine sürüyorum. Üzerinin biraz daha şekilli görünmesi için bir çatal yardımıyla çiziyorum ama bu işlemi yapmak zorunda değilsiniz. Sadece böyle üzerinin biraz daha çizik çizik görünmesini sağlıyor. Önceden ısıtmış olduğum 200 derece fırında alt üst ayarda fansız olarak pişirmeye gönderiyorum. Benim fırınımda ortalama 30 dakika gibi bir sürede çok güzel pişti. Hemen fırından çıkartıyorum. Hemen şunu da belirtmek istiyorum. Her fırına göre pişme süresi mutlaka değişir. Özellikle Türkiye'deki fırınların ısısı çok yüksek. Daha hızlı bir şekilde de pişebilir. Gözünüz fırında olsun. Bakın hem tabanı hem üzeri çok güzel bir şekilde pişti. Aynı milföy gibi çok güzel ve lezzetli oldu. Kesinlikle gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Tabii ki hemen sizler için kesip içinin de ne kadar güzel piştiğini yakından göstereceğim. Böreğimizin hamuru aralarına sürdüğümüz yağ sayesinde aynı milföy hamuru gibi. Üzeri çıtır çıtır, hem yumuşak hem de çok lezzetli. Kesinlikle gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. İnşallah izlerken sıkılmamışsınızdır. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.